Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün yeni bir teknik paylaşacağız. Yeni teknik derken aynı zamanda flash haber. E P A, Amerika İnsan Sağlığı ve Çevre Kurumu ve e, ayrıca Çevre Koruma Ajansı, oksalik asit ile yapılan e, bütün e, karışımları, oksalik asit şeker dışındaki bütün karışımları ve aynı zamanda oksalik asit gliserin karışımlarını da artık onaylamıyor. Artık iki bin on beş yılından itibaren oksalik asiti pestisit grubuna almış durumda. Dolayısıyla hem arı sağlığı hem insan sağlığı bakımından e, arılar için normalde e, yüz miligram olması gereken e, sınırı elli miligrama çekmiş durumda. Dolayısıyla e, arı başına düşen e, pestisit kalıntısı olarak elli miligramı geçmeyecek şekilde, yani oksalik asit kalıntısını arı başına elli miligramı geçmeyecek şekilde ayarlamış durumda ve e, bunu da yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde duyuruldu. Bu konuyla alakalı size bilgi vereceğim. yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde Bee Culture, The Magazine of American Beekeeping denilen dergide e, bir habere denk geldim. Amerikan Çevre Koruma Ajansı, flash haber olarak e, geçiyor bu dergi. Amerikan Çevre Koruma Ajansı oksalik asit ve gliserinle ilgili e, E P A kurallarını e, özetlemiş ve e, E P A, Amerikan İnsan Sağlığı ve Çevre e, Kurumu'nun ismi. Kısaca bakalım. E P A'nın e, Vermont'un e, varroa tedavisi için oksalik asit ve gliserini onaylamasına yanıt verdiğine, e, yanıta genel bir bakış yer alıyor diye bir haber geçmiş. Yanıtın tamamını okumak için bağlantıyı e, indirin ya da okuyun diyor. Ben e, okudum, detaylar sizle paylaşacağım. Burada arkadaşlar dört madde var. E, neden e, kabul etmediği ile alakalı, e, oksalik asit gliserini de karışım olarak kabul etmediği ile alakalı. Birincisi, tanımlanan kullanım oksalik asit ve gliserin herhangi bir tescilli pestis-, pestisitin etiketine aykırı bir şekilde kullanım ifadesinin muafiyeti, muafiyet kapsamına girmez deniliyor. İkincisi de e, bunlar kendi kuralları FIFRA'nın on iki A iki G bölümünde görüldüğü gibi herhangi bir kişinin herhangi bir tescilli pestisiti etiketine aykırı bir şekilde kullanması yasa dışı olacaktır deniliyor. Aynı zamanda üçüncü madde olarak mevcut etikette şunlar belirtilir. Oksalik asit dihidratı yalnızca şekerli su ile karıştırıldığında çözüm olarak ele alınmalıdır deniliyor. Şekerli su haricindeki hiçbir uygulamayı e, yasal bulmuyor ve insan sağlığına, aynı zamanda arı sağlığına uygun bulmuyor.
Dördüncü olarak da bu nedenle bültende yer alan pestisitin gliserin ile karıştırılmasına ilişkin talimatlar e, FIFRA bölüm iki kapsamı dışındadır diyor ve e, başvuruyu reddediyor. Arkadaşlar burada e, ajansın e, başvurucuya yani Emily Wine'a, bu e, devlet arıcısı yazdığı mektup yaklaşık üç dört sayfalık bir mektup, yirmi Mart iki bin yirmi üçte yazılmış. Emily Wine ne yapıyor? Emily Wine arkadaşlar yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi ikide bir başvuru yapıyor. Ve bu başvuruya cevap olarak yirmi Mart iki bin yirmi üçte kendisine bu ajanstan bu mektup geliyor. Bu e, başvurucu yüzde doksan yedilik oksalik asit kullanarak e, bir karışımla birlikte arılara bunu uygulamak istiyor. İzin almak için başvuruyor. Arkadaşlar burada e, on üç Ekim iki bin on beş tarihinde Amerikan e, Çevre Koruma Ajansı'nın e, yazdığı yazıyla birlikte bu oksalik asit, yüzde doksan yedilik oksalik asit e, ile birlikte e, iki bin on beş tarihinde iki E E e, şeklinde Apibioxal denilen bir ürün e, E P A'dan yani Amerikan İnsan Sağlığı ve Çevre Kurumu'ndan lisans alıyor o dönemde. Bu alınan lisans yüzde ellilik oksalik asit, yüzde ellilik gliserin e, karışımlı bir e, ürün ve e, Emily denilen e, kişi David e, Reinhold'un bu başvurusunu referans göstererek kendisi de buna uygun bir e, arılarına ürün kullanmak istiyor. Yani birebir e, oksalik asit gliserin karışımı, herhangi bir su ilavesi falan yok. Bunu da elli gramlık petler halinde yapmak istiyor. Ve e, bunun sonucunda da yani bu başvurudan umut ederek, e, onu, bu onaydan umut ederek bir başvuru yapıyor. iki bin on beş yılında bu Amerikan İnsan Sağlığı ve Çevre Ajansı'nın, Çevre Koruma Kurumu'ndan ve e, Çevre Koruma Ajansı'ndan alınan e, lisans, lisanslı bir ürünün, e, bu Apibioxal denilen ürünün e, oksalik asit gliserin karışımı olan birebir yüzde elli oksalik asit yüzde elli glisen, gliserin olan ürünün arkadaşlar kullanılan e, oksalik asitin am, e, etiketinde, ambalajında e, bazı ifadeler var. Tehlikeli olduğuna dair, insan sağlığına ve hayvan sağlığına tehlikeli olduğuna dair ifadeler var. Dolayısıyla bu onu pestisit kategorisine sokuyor. Pestisit yapıyor.
Nedir bu ifadeler? Yutulması halinde ölümcül, yani hem arılar hem insan yutması halinde ölümcülmüş. Aşındırıcı, geri dönüşümsüz göz hasarına neden olur. Ee, arıların ya da insanların gözüne değdiğinde göz hasarına sebep oluyormuş. Cilt yanıklarına sebep olur. Hem arılar hem insanlar için cilt yanıkları. Deri yoluyla emilirse ölümcül, hem deri hem insan hem hayvan bakımından, arı bakımından deri yoluyla emilirse ölümcül olabiliyormuş. Solunması halinde ölümcülmüş. Hem insan hem hayvan bakımından hem arılar bakımından solunması halinde ölümcül olabiliyormuş. Cilde, gözlere veya giysilere, giysilere bulaştırmayınız. Buharı veya spreyi sisini, sprey sisini solumayın. Altında listelenen korumayı giyin. Yani bir e, koruma ile birlikte kullanıyorsanız kullanın demişler. Ve bu e, apibiyoksiyal biyoksiyal olan e, ürünü tam boyutlu koloni başına bir adet e, üç buçuk inçlik e, ve yedi inçlik pet e, arasında, yani e, bunu da hemen hesaplayayım. sekiz santim yetmiş beş e, milimlik bir sekiz nokta yetmiş beş e, santimetrelik bir e, ürün ve bunun diğer e, boyutu da yaklaşık on yedi buçuk santimlik bir sekiz nokta yetmiş beş santime on yedi buçuk santim ebatında bir pede bu e, emilim sağlıyormuş, damlatım sağlıyormuş ve kuluçka odasının ortasına bir ped yerleşecek şekilde, daha sonra altmış gün sonra çıkarılacak şekilde, yani kırk iki ile elli bir gün arasında oksalik asit gliserin karışımının arıya maksimum etki ettiği değerlendirildiğinde, yani varroayı bu süre zarfında minimuma çekeceği değerlendirildiğinde böyle bir doz uygulanmış ve varroa akarlarına etkili olacağı e, söylenmiş. Yaklaşık e, uygulanan tedavi sonrası yüzde bir ile yüzde iki istila eşiğinde uygulanması gerektiğini, üç yüz arı başına üç ya da altı akar seviyesine e, çıktığında uygulanması gerektiğinden bahsediliyor. Karışımı çift derin kutularda, yani e, yirmi çerçeveli kovanlarda e, on tam boyutlu kolonide kullanmak üzere hazırlamak için e, beş yüz gram oksalik asidi beş yüz gram gliserinle eriterek uygulayabilirsiniz deniliyor. Düşük orta ateşte sıcaklığı yakından takip ederek yüz altmış dereceyi geçmemek üzere eriyene ve karışım yarı saydam hale gelene kadar sık sık karıştırın. E, aşırı e, karışımı ısıtmayın. Sonucunda da e, bunu on adet kabın kenarına, plastik e, kabın kenarına bunları yerleştirerek e, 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 emdirin.
E, karışımın yaklaşık yarısını pedlerin üzerine, üzerine dökün. Üzerine döktüğünüzde zaten bütün ped hepsini e, emecektir. Daha sonra maşayı kullanarak pedleri e, kovanda e, karşı kenara çevirin. Kalan kısmını e, yani e, pedleri çevirin hazırlayacağınız solüsyonda kap esnasında. E, kalan karışımı da bunların pedlerin üstüne dökün. Tüm sıvı pedler tarafından emilmelidir. Serin ve karanlık bir yerde bir e, kapta iki ay kadar saklanabilir deniliyor bu yapıldıktan sonra ve bundan sonra da e, her e, kovana e, bir e, ped olacak şekilde ya da çift kuluçkalıklı kovanlara iki ped olacak şekilde uygulanabileceğinden e, bahsedilmiş. Bu iki bin on beş yılında olan rutin uygulama. Ve iki bin on beş yılında arkadaşlar bu oksalik asit e, pestisit olarak kabul edildikten sonra iki bin on beş sonrasında üç tür kullanımına izin verilmiş. Bunlardan e, bir tanesi damlatma yöntemi, bir tanesi vaporizer metot denilen e, süblimleştirme yöntemi. Bakın bu buharlaştırma değil, yani suyun içinde e, işte seksen dereceye kadar, e, yüz dereceye kadar işte kaynatıp bunu buharlaştırma değil. Bu yüz altmış derecenin üstünde, hatta yüz seksen derecelerde e, doğrudan oksalik asitin sıvı hale geçmeden doğrudan gaz hale geçmesi sonucu e, uygulanan yöntem. E, üçüncü yöntemde e, paket arıları üzerinde spreyleme yöntemi. Bunların haricinde, bu üç tür haricinde herhangi bir yönteme hem insan sağlığı hem arı sağlığı bakımından toksisite olarak müsaade edilmemiş bu oksalik asitin kullanım talimatı olarak. Evet arkadaşlar, oksalik asitin kullanım talimatına, başvuru yönergesine bakalım. Oksalik asit düşük kuluçka dönemlerinde paketlerde veya sürülerde kolonileri te- tedavi etmek için kullanılır deniliyor. Aynı zamanda bu oksalik asit varroa istilasının devam ettiği yerlerde, yani varroa istilası devam ederken farklı bir akaristik uygulamasının ardından varroa tedavisini temizlemek için kullanılmaması gerektiğinden bahsediliyor. Sorunlu olduğundan bahsediliyor. Mesela örnek veriyorum, bir kimyasal uygulama yaptın. Hemen ardından varroa istilası var, bir kimyasal uygulama yaptın. Hemen ardından e, oksalik asiti kullanmaman gerekiyor. Mesela e, varroa istilası var, formik asiti kullandım. Formik asitin hemen ardından ya da formik asitle birlikte oksalik asiti kullanmaman gerekiyor. E, bundan bahsediliyor. Buna müsaade edilmediğinden bahsediliyor. E, dolayısıyla oksalik asitle e, formik asiti kar- karıştırma uygulamasını da artık bırakmamız gerekiyor. Bu şekilde bir uygulama yapmamamız gerekiyor. E, Ve e, oksalik asitin e, uygulanabileceği yöntemlerden birincisi, üç yöntem var. üç yöntemin dışında müsaade edilmiyor ve damlatma yöntemi. Ve damlatma yöntemini de bu tarif edilen yöntem haricinde herhangi bir e, müsaade yönteme müsaade edilmiyor ve içine başka bir şey karıştırılmasına da müsaade edilmiyor. Damlatma yönteminde e, deniliyor ki oksalik asit dihidratı tamamen çözmek için ılık şurup kullanın. Bunun için otuz beş gram oksalik asit dihidratı birebir e, şekerli su içinde eritin. Üst çubuklardan aşağıya arılara damlatın. Bir şırınga veya bir aplikatör ile e, bu çözeltiden beş mililitreyi doğrudan her kuluçkadaki arı boşluğundaki arılar üzerine damlatın. Burada da beş mililitre neye tekabül ediyor? Tamamen e, önlü arkalı çerçeveyi kaplaması gerekiyor. Yani her iki çerçevenin ortasında komple e, arı olması gerekiyor ki tam çerçeve olarak sayalım ve bunu beş mililitre olarak hesap edelim. Diyelim ki çerçevenin yarısına kadar arı var veya bir tarafında var, çerçevenin bir tarafında yok. Dolayısıyla buna iki buçuk e, dökmemiz gerekiyor. iki buçuk mililitre. Arılar çekirdek yani e, e, bölme arı, zayıf arı durumundayken tek ya da çoklu kuluçka odalarında olsun maksimum doz koloni başına elli mililitredir. E, belirli şartlar altında, olumsuz koşullar altında, örneğin zayıf kolonilerde, elverişsiz kışlama koşullarında bu uygulama yöntemleri bazı arı ölümlerine ve kışlayan arı kayıplarına sebep olabilir deniliyor. Dolayısıyla ne olursa olsun elli mililitreyi aşmayacak şekilde arı başına düşecek olan e, e, maksimum doz koloni başına elli mililitreyi aşmayacak şekilde e, ge-, e, geliyor. Dolayısıyla bu da neye tekabül ediyor? E, on çerçeveli bir ko-, kovanda beş mililitreden hesap ettiğimiz zaman e, toplam elli mililitre kuluçkalık başına e, tekabül ediyor. Yine ikinci yöntem süblimleştirme yöntemi. Yani e, katı halden doğrudan gaz haline geçme yöntemi. Vapor, vaporizasyon yöntemi denilen yöntem. Yalnızca alt kovan girişi kısıtlı olan dış mekan kolonilerine uygulayın. Tüm üst kovan girişlerini ve çatlaklarını bantla kapatın. Oksalik asit buharının kaçmasını önlemek için alt tahtadan yukarı duman e, dumanı e, dum, dumanı e, arıları e, gelecek şekilde, yani e, içeriye duman verecek şekilde yerleştirin. bir gram oksalik asit e, kullanın diyor. Bakın e, iki gram demiyor, üç gram demiyor, dört gram demiyor. Bunu bir gramı genellikle e, düşük buluyorlar. Buradaki bir gramın özelliği bir gram yaklaşık arı başına düşen e, oksalik asit bakım baş, e, e, bakımından arı başına düşen oksalik e, asit e, kalıntı bakımından yaklaşık elli miligrama denk gelmesi bakımından önemli bu. E, yani siz e, bir gram değil de iki gram uyguladığınız zaman bu arının ölüm eşiğine, arı, e, arıda kalıntı eşiğine denk gelebiliyor. Peki bu e, arıda kalıntı olursa ne oluyor? Doğrudan arının ölümüne sebep ola, olabiliyor. Bu birincisi. İkincisi e, fonksiyonlarını yerine getirmesini engelleyebiliyor. Yani e, örnek veriyorum, e, arının e, bu da daha önce paylaştığım videolarda arının röntgeni çekildiği zaman yarım saat e, uygulan, uygulama yapıldıktan yarım saat sonra arının röntgen, röntgenini çekildiğinde arının dış kitin tabakasının sertleştiğinden ve e, kemik görüntüsünü aldığından, kemikleştiğinden, e, röntgende e, kemik şeklinde gözüktüğünden bahsetmiştim. Dolayısıyla arının e, fonksiyonlarını yerine getirmesini, işlevini yerine getirmesini engelleyebiliyor. E, evet, e, buharlaştırıcıya yani süblimleştirme makinasına e, oksalik asit dihidrat tozunu bir gram olarak yerleştirin deniliyor. Vaporizatör üreticisinin kullanım talimatlarına göre bunlara uyun. Buharlaştırıcıyı takın, aparatı alt girişlerin geçirin, tüm oksalik asit süblimleşene kadar ısı uygulayın deniliyor. Üçüncü yöntemde paket arılara püskürt, püskürtme yani fısfıslama yöntemi. Oksalik asit uygulamadan tabi e, arıların larvasız olması gerekiyor, yavrusuz olması gerekiyor. Oksalik asit uygulamadan önce arıların kümelendiğinden emin olun. Örneğin uygulamadan yirmi dört saat önce serin ve karanlık bir yerde saklayın arıları. Yani arıları salkıma sokmanın yöntemi neymiş? Uygulamadan yirmi dört saat önce serin ve karanlık bir yerde çerçevesiz olarak paket arı şeklinde arıları sakladığın zaman, içine bir tane ana arı e, koyup e, ana arıyı da kutuya koyduğun zaman, özellikle e, eski e, dönemde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Alman e, yeşil e, strafor kovanlı bayan bir arıcı vardı. E, görüntüleri meşhurdu, hızlı hızlı çalışıyordu. Eski videolardan izlemiş olmanız lazım. E, dolayısıyla e, orada da aynı yöntem yapılıyordu. Orada ne yapıyor, ne yapılıyordu? Arılar e, paket arı moduna getiriliyordu. Çerçeveler silkelenerek üzerine oksalik asitli su damla, damlatılarak e, bunlara hem oksalik asit uygulaması yapılıyordu hem de e, bunlar serin ve karanlık bir odada altlarına kağıt serilerek aynı zamanda dökülen e, oks-, e, varroa miktarını da test edecek şekilde yan yatırılarak telli e, kafes e, e, içinde e, paket arı modunda yan yatırılarak üç gün bekletililiyordu. Aynı zamanda bunlara aynı yerde e, ana arı kabulü de yaptırılıyordu. Dolayısıyla e, hiç e, ana arı kaybı olmadan ana arı kabulünü de bu şekilde hallediyorlardı. Yalnız ana arı kafeste olması gerekiyor ve bu paketlerin üzerine de besleme olarak kek e, konuluyordu. Arılar kekten e, faydalanıyordu gıda olarak. Bunu da bu şekilde hatırlattıktan sonra bu şekilde yavrusuz dönem itibariyle, yani yazın arıyı bu hale getirip oksalik asit e, sprey uygulaması yapabiliriz ve etkili bir yöntem. Ee, peki oksalik asit püskürtmeden en az iki saat önce kuluçkasız e, paket arılara bir e, birebir şeker su e, solüsyonunu püskürtün. E, Bu e, burada bir açıklama yapılmış. Bu izin verir denilmiş. Bal midelerini oksalik asit alımını azaltan şekerli su ile doldurmak için e, arılara e, izin verir. Yani buradaki şeker aynı zamanda e, arıların midelerine fazla oksalik asit e, gelmesini de engeller anlamında kullanılmış. Eğer yerse denilmek isteniyor. otuz beş gram oksalik asit dihidratı bir litre şekerli su içinde eriterek yüzde iki nokta sekizlik bir oksalik asit solüsyonu ile e, karıştırın. Bu karışımın e, oranı yüzde iki nokta sekize tekabül ediyormuş ve dolayısıyla yüzde üç nokta üç buçuğun altında, dolayısıyla yüzde üç nokta ikinin altında olduğu için de yüzde üç buçuk burada e, arılar için e, e, eşik, yani arıların doz aşımı yüzde üç buçuk. Tabii sert, e, suyu sert olanlarda yüzde dörde yüzde dört nokta ikiye kadar çıkıyor ama biz ortalama bir e, sertlikteki olan sular için bahsediyoruz. Ha, yumuşak su, yumuşak sularda zaten yüzde iki buçuk kullanılıyor. O durumda bir litre içinde otuz beş gram değil de yirmi beş gram karıştırmak gerekiyor. Yani e, yirmi beş gram civarında, işte yirmi beş yirmi sekiz gram, yirmi altı gram civarında bir solüsyon yeterli olur çok yumuşak sularda. Ve bir pompa püskürtücü veya pille çalışan püskürtücü kullanarak bin arı başına üç mililitre yüzde iki nokta sekizlik oksalik asit çözeltisini eşit şekilde uygulayın deniliyor. Örneğin tipik bir e, iki librelik e, paket yirmi bir mililitre çözelti gerektiren yaklaşık yedi bin arı içerir deniliyor. Çözümü eşit şekilde uygulayın. Paketin her iki tarafında kovanlanmadan önce, arıları kovana almadan önce yetmiş iki saat boyunca serin ve karanlık bir odada saklayın deniliyor. Yani arılar kurusun. Ondan sonra kovana alın. E, arıları e, üzerindeki e, kuruluğu gitsin deniliyor. Evet arkadaşlar, burada da devlet arıcısı olan Emily Wine'ın e, bu ajansa gönderdiği yanıt, e, mektuba aldığı cevap e, ve burada tek tek hepsini açıklamış arkadaşlar. E, oksalik asiti bir e, pestisit olarak kabul ediyorlar.
Burada da açıkça belirtiliyor ki e, bu oksalik asitin etiketlemesindeki e, belirtilenden, etiketlemede belirtilenden daha düşük herhangi bir dozajda, konsantrasyonda veya frekansta bir pestisit uygulamak etiketleme tarafından yasaklanmadıkça bununla birlikte dozu arttırmak için de kullanılamaz deniliyor. E, hem konsantrasyonun sıklığı ve hasat öncesi aralığı ile e, bir de e, bu oksalik asitin pestisitlerle e, ya da gübrelerle karışma riskinden bahsediyor. Yani ve bu pestisitlerin havadaki pestisitler yani zirai, diğer zirai ilaçlamalarla karışma riskinden bahsediliyor. Hem mahsul olarak hem de hayvanlar olarak hem de e, diğer zararlılar olarak e, bu riskten bahsediyor. Ve yine devamında pestisitin dozajının arttırıldığı göz önüne alındığında diyor bu kabul edilemez. Bir muafiyet sağlamamaktadır bu size diyor. Ayrıca kaldı ki diyor bu e, dozdan daha düşük olsa bile e, etiketteki e, onaydan hariç, yani bu ürün kesinlikle bu etikete uygun olarak kullanılmalıdır deniliyor. E, dozu düşüremezsin deniliyor. E, ve ayrıca e, bu frekanstan, bu konsantrasyondan ve bu frekanstan sap, sapamazsın diyor. Saptığın zaman diyor başka farklı bir kimyasal bileşik haline geldiğinden bahsediyor. Aynı zamanda ürün hayvan ve sah, e, hayvan veya sahaya uygulanırsa, yani açık alana, yani havaya uygulanırsa etiketlemede belirtilmeyen herhangi bir hedef haşereye karşı böcek ilacı uygulamak e, tam bahsediyor. Yani bu e, diğerleri içinde e, bu pestisit zararlı olabileceğinden bahsediliyor. Bahsediliyor. Makul e, aynı zamanda diğer zararlar ve çevre üzerinde de makul olmayan bir olumsuz etkiye neden olacağından bahsediliyor. Ee, ayrıca evet geçelim. Şimdi diğerine geçelim. Evet, bu nedenle kullanım yönlerinden azalma veya e, azalma yapılamaz deniliyor. Herhangi bir sapma yapılamaz ve dozu arttırmak da yapılamaz diyor. Ee, kullanılacak üç seçeneklerden bahsediliyor. Bu üç seçenek haricinde e, kullanılmasının tutarsız olacağından bahsediliyor. E, ve gliserin ve selüloz petleri şeklinde ya da bu pedler e, alev geciktiriciler e, içerse dahi arılar için tehlikelidir deniliyor. E, ve e, oksalik asit gliserin pedlerinin e, kullanılmasının aynı zamanda arılar için zehirli olduğundan bahsediyor.
Burada önemli bir husus daha belirtilmiş. O da deniliyor ki e, uygulama talimatına uygulama talimatı dışında kullanılması, yani doz azaltımı, doz arttırımı ya da e, şeker dışındaki e, karışımlarla karıştırılması oksalik asidin arılara ve insanlara maruz kalmasına sebep olabilir. Şu anda kayıtlı olan ürün akut olarak sadece e, e, belirtildiği şekilde bir e, maruz kalmaya yönelik. Bu nedenle E P A'ya kayıtlı ürün etiketi kronik hastalıklara karşı koruyucu olmayabilir. Yani kronik insanlarda olsun, arılarda olsun diğer hastalıklara karşı e, koruyucu olmayabilir deniliyor. Bu ürün etiketi dışında kullanımını e, istemiyor ve deniliyor ki ürünün yüzde elli şeker çözeltisi içinde çözüldüğünde ancak kullanılabilir. Yine arılara damlatma ya da e, püskürtme yöntemi e, ya da e, vaporize dediğimiz süblimleştirme yöntemi, buharlaşan kuru bir yöntem olarak, yani sıvı hale geçmeden buha-, diyerek, direkt buharlaşan yöntem olarak kullanabileceğinden bahsediliyor. Eğer e, siz bunu oksalik asit kuru gliserinle birlikte yaparsanız bu akut maruziyete sonuçlanır. Yani e, uzun süreli, çabuk hızlı giden, çabuk e, ilerleyen, hızla ilerleyen hastalıklara sebep olabilir. Dolayısıyla e, bu pedler de zaten kovanda uzun süreli, yaklaşık iki ay kadar kalacağından dolayı e, bu şekilde bir sıkıntıya yol açabilir deniliyor.